Evet. Hani ilk Glubtastic haritasının ilk map'inin ilk yeri.
Bu map'i yapanları tebrik ediyorum.
Map yapan emeğin. <clears throat>
Watch out for a second.
<laughs>
Don't forget about that health kit.
I have to heal.
Basıyoruz mu?
Oh yeah.
1, 2, 3. Aha bastık. Bence bir şeyler gelecek burada. Onlara uğrayacağız. Aa!
Bu ne anasını satayım şimdi?
Ne alaka bu?
Got it.
Mustaşyo'yu vurun. Mustaşyo.
Ne oldu la, bir canım kalmış benim.
Cover me, please.
Tank geldi.
Tank çıktı çünkü şeyin içerisinde.
<laughs>
Oh yeah, that's what I'm talking about.
Şarjör. Şarjörü unutmayın. Mustaşyo'yu vuracağız. Bak Mustaşyo'nun ne olduğunu biliyorsunuz değil mi?
Tank geldi yine içeri.
Ya gene geldi ya.
Oğlum bir tane değil, iki tane bile.
Ne yapacağız? Buradan nasıl çıkacaksın ki? Mümkünatı yok ki.
Üçüncüsü de geldi. Ananı avradım. Üç tane mi?
Oğlum mümkün yani, akıl mantık
Ne yapmamız lazım burada?
Bak bu roller coaster olarak düşün.
çerçevesinde aynen geçemezsin onu.
Şu şeylerde bak sıktığım yeri görüyor musun?
Evet.
Burada Mustaşyo çıkıyor. Onlara sıkacağız.
Tamam. Bir saniye reload edeyim.
<laughs> Aga sardı lavuk ya.
We ready?
<laughs> Harbiden.
Tamam go.
Tank bir sardı gitmiyor arkadaş.
I owe you one. Ellis.
Kapalıyken yanlışlıkla doğru olanı vurmuş. Haberiniz olsun.
<laughs>
Bence hiçbir yere dokanmayan falan.
Yok bak Mustaşyo'ları vurmayınca yine tank çıkıyor.
<laughs>
Mustaşyo. Bak Mustaşyo'nun hangisi olduğunu biliyorsunuz değil mi karakter
Yes.
Şu an o
olarak?
Yeah.
şişko, biraz şişko olan değil mi?
Yes. Yeah.
Allah'ım yarabbim sen koru yarabbim. İskelet, çantalı iskelete sıkmıyoruz.
O.
Sıkmasan da geliyor yine. Ya arkadaş bunun bir başka bir şeyi vardır ya.
Aklıma başka bir şey gelmiyor Çağrı. Vallahi gelmiyor.
Ya oradan hani tank oraya geldiğinde zaten mecbur başa döneceksin. Oradan çıkma ihtimalin yok da.
Yok sen de var sarılıymış. Al paketini.
Bence iskeletlerin ikisini de sıkacağız. İki tank verdi çünkü. Öyle deneyek bir hadi bak.
O da olabilir. Ben soldakine odaklı olacağım. Haberiniz olsun. Sağdakine de birini sıkın.
Yeah.
Öndekiler CTRL'li kalsın.
Ellis.
Birbirimize de hasar vermeyin.
Smoke. <laughs> The smoker's got me.
Lan sıksana da Mustaşyo'yu niye sıkıyorsunuz?
A.
Dayı o siz değil mi?
Öldük abi. Bence var ya mustaşe mustaşe değil. Hepsine sıkacağız herhalde çıkanlar.
Acı bak. Yanlışa sıkarsan direkt çıkartıyor, tamam mı? Doğruya sıkman lazım. Burada kötü olan Mustachio karakteri olarak şeyde. Şunda.
Ona mı sıkacağız?
Aynen. İskelette de ikisini sıkacağız. Bak ben sol taraftakine odaklıyım. Arkadakiler sağda duran sağ tarafa odaklı olsun. Solda duran sola odaklı olsun. Tamam mı?
Tamam ben sağa bakıyorum.
Tamam.
Solda bende. Mustachio'yu solda görürsem sola sıkacağım.
Thank you.
Biri sağa sıktı ama hadi neyse.
Everybody be careful. Ellis. <laughs> Smoke! The smoker's got me!
Tank gelirse ona tükürdüm.
A!
Yanlışa sıkan insan. Yanlış.
Yanlışla sık. Aha!
Neyse aşağı düştü tamam. <laughs>
Yanımıza alacak. Bak sağda burada iki tane keseli gelecek. Sağ sol hazırlıklı olun.
Yeah.
Mustachio.
Bir daha.
Lan
Aynısı geldi bir daha.
beni bırak. Ananı avradım. Beni bırak. Beni bırak.
Abi bulmaca tarzı yapmışlar diyor. Harbi biraz <laughs> değişik bir şey olmuş.
Dumb shit. Nice. <laughs>
Vallahi aga ister sık ister sıkma yine geliyor. Ben anlamadım.
Shit, gotta heal my ass.
Mustache dediğin o bıyıklı şey değil mi senin?
Yes.
Yer fıstığı gibi olan var ya hani sana ben bir başarımı aldırım.
All good now.
Yes.
Adrenalin basıp dedim bak bunun şeyi.
Hmm.
Sol tarafta çıkacak bak Mustachio. Haberiniz olsun. Şimdikinde sağda mı çıkıyordu?
Yes.
Sol.
A!
Ya yanlışa sıkma sıkma.
Geldi.
Ha gülen surata sıkmayacağız.
Ya kaynananı senin kardeşim.
Gülen surata sıkılmayacakmış herhalde. Amına kodumun adamı sudoku gibi <laughs> bir oraya bir oraya bir şey olmuş. Ne yapacağını bilemiyor ki insan. Bir anda çıkıyor bir de.
Hey man, hold up.
You ready?
Ya burada inemiyoruz mu ya?
Ya yine biliyorum.
No.
All good now.
Yayan gelsek.
Bırak bırak. Ben halledeceğim. Bırakın ben halledeyim. Görebildiğim.
Gülen surata sıkmıyoruz, çirkin surata sıkıyoruz.
Ne?
<laughs>
La bu gelen ölüyor direkt. Bunda korkma. Lan ölmedi. Ölmedi.
Ha öldü aynen.
Ananı avradım.
<laughs> Şey devrildi lan.
A, tamam tamam. Gitti mi? Gitmedi.
Hey! Come on, shoot the tank!
Var ya kesin bu bulmaca hariç bir zorluğu da yoktur bu mapın. Bence en sıkıntılı yeri budur yine de.
Sınıyor ya, bildiğin sınıyor ya.
Try and ALS. I'm starting to like you. Ah, bullshit. Coach, everyone ready? Ellis, stay here. Yes.
Şimdi burada ikisini aynı anda sıkıyoruz değil mi?
Öyle diyebiliyorum.
Yes.
Ben ellemeyeceğim.
1, 2, 3.
Ben de dokunmuyorum abi.
1, 2, 3.
Öndekiler hallediyor.
No, no!
<laughs>
Burada da aynı şekilde 1, 2, 3.
Tamam çok güzel. Ve de çok şekil.
Lan bu ne anasını satayım. Önümü göremiyorum. Önümü göremiyorum.
Ne oluyor, düşeceğiz.
I need some help!
Ben görüyorum, ben görüyorum rahat.
Allah seni
Ah,
Allah
kahretsin.
vurmayacak.
Allah kahretsin.
kahretmesin. Öldüreceğiz mecbur.
Tamam öldürdük.
Sakin ol.
Öldürdük de Onur da öldü.
First aid kit here.
Aa düşüyoruz. Dikkatli ol.
Lan kit basamadım. Lan ne oluyor?
Oy.
Ne oluyor?
Ne oluyor?
Anın
Ya bir de hızlanıyor ya. Sıkma.
La vuramadık. Vuramadık ki zaten. Allahümme salli ala.
Ya kimin aklına geliyor bu ya?
Ama yine de iyi ilerledik.
İlerledik de orada ezberlememiz gerekiyor orayı.
Bir dakika ya, bir dakika. Neyse iyi ter attık be. <laughs> Tamam tank gelirse editli katana verdim size.
Heh.
Gun.
Herkes 4 kere vursun düşer zaten.
Yes. Thanks.
Başka çare bırakmadı artık.
Everybody ready?
<laughs> İyi ter attık.
Guns here.
artık karıştırmaya da başladım şu anda. Neyin nerede çıkacağını.
Ya anlık refleksle bunlar için çözülebiliyor.
Oyundan düşüyor insan 3-4 kere aynı şeyi oynayınca işte.
Look.
Ben sıkmıyorum abi. Ben arkadayım tamam mı? Tank gelirse katanayla deleceğim.
Oh eridi.
Önde ikimiz de aynı anda vurmamız gerekiyor.
Her iki tarafa da.
Aynen.
Gelecek. Herkes göt korkusundan tanka kılıçlı.
Ah, shit. Come on, come on, come on.
Çok iyi, okey okey.
Cover me. I'm going to patch myself up.
Dokunma, dokunma.
Sıkma.
İkisine de dokunma.
Thanks. No problem.
Can bas.
Ben hiç sıkmıyorum. Ben sadece kılıçla bekliyorum.
Ooh, all better now.
Burada da dokunmuyoruz.
Yes.
Köprüde ikisini de sıkmamız gereken yer gelecek.
Healing.
Oğlum asıl bir yerden sonra içeride aynı anda sıkmamız gereken kaç tane çıkıyor biliyor musun?
Yes.
İki tane gördüm ben.
Ne ikisi 4-5 tane çıktı ben yanlış görmüşüm.
Pistol.
Öne bakıyordum çünkü.
Grabbing a katana.
Everybody be careful.
<laughs>
20'a gidiyorum.
Nasıl vuramadık onu ya?
Bilmiyorum.
Aa düştü mü?
Bilmiyorum. Hayır, hayır. Hacı ananı avradını yaraydı.
Ama katana şart şimdi. Animasyon sapıtıyor orada çok. Aynen şey oluyor bu. Tankı göremiyorsun.
Weapons over here!
Ben acıktım bayağı ya bu arada.
Şu an sana bir şey diyeyim mi? Açlıktan daha önemli dertlerim var.
<laughs> Stres acıktırdı.
Yep.
Sizin okul, meslek vesaire var mı?
Yok.
Nope.
Aa, ne işle uğraşıyorsunuz?
Thanks.
İşsizim.
<laughs> Kafa rahat mı? Kes doğru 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 doğru.
Yakınlaşamıyorum ki doğru. Ananı avradını. Ya
Bu nereden çıktı?
amına koyayım. Hepinin
Önce ben. Ah.
Lan hanginizi tutmaya çalışıyorum bilmiyorum ki.
Thanks, man. I owe you. We're good.
Oh, thanks for that.
You're gonna have to do better than that.
Kit basın, kit basın, ben tutuyorum. Kit basın.
Ah.
Burada şey sıkacaksınız.
Siz tutun, ben kit basıyorum.
Wait a second.
Kit basıyorum.
I gotta heal. Yeah.
Musashi çıkacak.
Heal up.
Sağda çıkacak Onur. Onur sağda.
Oh, yeah.
Göbüşün orası değil mi burası? 360 attığımız. Aynen sağda çıkacak.
Evet.
Tamam vurdum. Ananı.
Tasarımda ve emeği geçen herkesin
Buradan sonra o köprüden sonra tünelden sonra herhalde çok kolaylaşıyor.
First aid here.
Bitiyor gibi.
Çağrı bir no clip versen bana.
All good now.
Bir şöyle bir ileriye kadar gidip bakacağım geleceğim. Bak hiçbir şey istemiyorum başka. Gideceğim geri geleceğim yanınıza.
Böyle haritanın ben ırzını ızdırabını sikeyim amına kodumun çocuğu çok mu düşünmüş tasarlarken?
Şimdi 360 attık.
Shit, they beat you good.
Buradan ilerledik.
Let me heal you.
Şöyle dönüp buradan geçiyorsun.
Just hang on. Let me heal you.
Dur bakayım.
Bana katana gelmedi.
360 attıktan sonra aşağıya iniyorsun. Tamam. Oho. Çağrı sana bir şey diyeyim mi?
Hı.
Daha dünya kadar yolumuz var hacı.
Leave that with your lunch.
O öldüğümüz yerden sonra mı?
Be careful.
Evet. Kapatırsan sevinirim.
Let's be careful.
Hazır mıyız içi? Çıkmayacak buradaki. Vurdum.
Yes. Ellis. Thanks.
Tank.
Hey, shoot the tank! Hey!
Mustafa şu. Hah.
Vurdum vurdum.
Hı.
Taken care of.
Reloading.
Nice job.
<laughs> Ezber.
Nice job.
Ne yapayım anasını satayım.
<coughs>
3. Ya
Ya aynı anda mı vurulması lazım o mu ya?
herhalde öyle.
Not me, shoot the tank!
Hiç vurmasak
Yine tank çıkıyor.
Vurmazsak tank geliyor, aynı anda vuracağız. O zaman orayı tarayalım bence. İki kişi de tarasın.
tek getiremeyiz ki. Sadece soldakine vuralım bakalım. Tamam la hadi onu deneyek. Böyle sadece soldakine sıkın.
Kit kaldı.
Kit önemli değil ya.
We are walking through
Çok riskli yarıyor ya.
Talking about.
the valley of the shadow of death and kicking ass. Yes. Everybody grab a weapon.
Böyle aşkın ırzını ızdırabını sikeyim.
Kardeş benim rolümü çalma.
Spitter around.
Yes.
Ah, al sana.
Olmaz.
Yes.
Bir de sadece sağdakini vuralım. Belki oyun sahibi sağcıdır.
Sahibini Oo,
<laughs>
Oh, shit.
Keep shooting.
Come on.
Oh, man.
Bir sol, bir sağ bence iskeletler diyor.
Sıkma sıkma sıkma.
You might want to clean your door after that.
Tamam öyle deneyin hadi.
gidiyoruz.
Ain't nothing.
Thanks, my brother.
That picks me up real
Let's be careful.
I'm too young to feel this old.
good.
Şimdi asıl sıçtığımız kısım neresi biliyor musun geldiğimiz?
I should probably save this for me.
Şu ineceğimiz tünel.
Neresi abi?
Bu tünelde peş peşe çıkıyor. Sağ ve sol olarak.
All right, now I'm back.
Quiet, everybody. I hear a bitch.
Lights off.
Hani buradan sonra da bir o kadar daha yol var yani.
Try and be careful, Coach.
Reloading.
Ya başımı döndürüyor.
I have no idea.
Ya nasıl?
Kim sıktı?
Kimse işte burayı göremiyorsun ki. Çağrı.
<laughs>
Oha dolu.
Gördün mü o tünelin içinde kaç tane şey var?
Evet, en az 5 tane gördüm.
Götübe kim elledi diyor ya. Kim sıktı?
Ooh. That's what I'm talking about.
Ya sen bize bak Çağrı. En kuvvetli silahı ver, şeyi ver, katanayı ver. Biz şey yapamazsak biz iyi <laughs> olmayacak yine.
Okay, we ready? Hey, Liz. Let's be careful.
Pistol.
Thanks. Pistol.
İki sefer vurdum ha. Bak şey değil, tek vurmadım ha. Pıt pıt yaptım iki sefer kafadan.
Everybody grab a... Everyone ready?
Varsa çektiniz kulüp tasdike bekleriz demiştir.
Everybody be careful. Got it.
Sen de bir dur ya. Normaliyle uğraştığımız yetmiyor.
I hear a hunter.
Tamam.
Yes, yeah.
La?
Yine saymış.
Try and be careful.
Dur dur.
Sıkma.
Sıkma. Can bas.
Wait a second.
Can bas.
I gotta heal.
Shit, they beat you good. Let me heal you.
Oh, yeah.
Zaten katana ile kendimizi biçiyoruz orada %90.
Ooh, all better now.
Yes.
Evet. <laughs>
<laughs>
Yani tanktan çok şeye öyle bir bozuluyor ki. Yani bunu yan platformuna ben de.
Everybody be careful.
Böyle ayrılık olmaz.
Yanımdaki adam moonwalk yapıyor ya ben de şu an.
Mesela arkada kalmış hedefleri vursak ne olur?
He.
Uh-uh.
Geldik.
Reload.
Ulan yanlışlıkla geçtik lan. Vur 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 vur. Vurabilen vursun.
We don't have time for this. Get up.
Neredeyim lan ben?
Aşağı yuvarladı.
Ateş edin lan.
Let's go. On your feet. Let's go.
Kaldır kaldır kaldır.
Geçtik. Sonunda.
Sus sus. Bak sus. Burada garanti bir bok var.
All right, thanks.
Ben eminim.
Healing.
Bende can kalmadı la.
Probably save this for me, but zombies
La bana değil, Niggen'a basın. Niggen'a basın.
My ass.
Açayım mı kapıyı?
Adamın hiç canı yok.
Stop. And don't waste this by getting pounced on or something.
Çağrı. Ben bu pisliği yapacağım, kusura kalma.
Get inside, y'all.
Ya ya ne oluyor?
Get inside!
Dedi. Ben bu pisliği yapacağım diye. Hadi yürü.
Everybody inside.
Hadi gel gel, yabancı değilsin.
Leave that witch alone.
Hey, I need everybody inside now.
Burası sıkıntılı duruyor yalnız.
Aç aç öleceğim.
This is what I'm talking about.
<laughs> Cadıyı çıldırttı.
<laughs>
Of, cadıyı çıldırttı ya. Korkudan nasıl koşuyor? Oğlum şu tank hasarına bak.
Helal.
Bu ne anasını satayım ya. Sıçacağım böyle işin içine.
Ne geçmişiz harbiden helal. 5'in 3'üne mi geldik? Kamayı yedik amına.
Bilmiyorum kaç tane şeyin parçası var onu da bilmiyorum. Bak o kadar kafam döndü şurada. Bak normalde karnım açtı.